Tekerlekli sandalye S G K ödemesi konusunda vatandaşlar mutlaka bilinçlendirilmeli ve daha fazla engellinin tekerlekli sandalyeye sahip olmasına olanak sağlanmalıdır. S G K'nın ödeme yaptığını bilmeyen pek çok insan tekerlekli sandalye konusunda belli girişimlerde bulunmamakta, sırf bu nedenler yüzünden de özgürlüğüne kavuşamamaktadırlar. Tekerlekli sandalye, bedensel engeli bulunan kişilerin hem kendini geliştirmesine yardımcı olurken hem de pek çok işi tek başlarına yapabilmelerine olanak da sağlamaktadır. Bu sebeplerden dolayı da çevrede bulunan engelli kişilerin S G K'ya yönlendirilmesi mutlaka sağlanmalıdır. Kimler tekerlekli sandalye alabilir? bir. Ayakta durmak veya yürümek için alt ekstremitelerini kullanamayacak hastalığa veya engellilik durumunda yanında A. El, ön kol veya kolun tek taraflı fonksiyonuna mani olan haller veya B. Kalp yetmezliği veya koroner arter hastalıkları veya C. Kronik akciğer hastalıkları olanlar. iki. Yukarıda sayılan hastalıklar gibi tekerlekli sandalyeyi hareket ettirememesi ya da hareket ettirmesi halinde kişinin sağlığının tehlikeye gireceği durumlarda, bu durumların ortopedi ve travmatoloji, beyin cerrahisi, fiziksel tıp ve rehabilitasyon, erişkin veya çocuk nöroloji uzman hekimlerinden birinin ve kalp yetmezliği veya koroner arter hastalıkları varsa ayrıca kardiyoloji uzmanı, adı geçen branşta hekim yoksa dahiliye uzmanı, kronik akciğer hastalıkları varsa ayrıca göğüs hastalıkları uzmanı, adı geçen branşta hekim yoksa dahiliye uzmanının yer aldığı mental fonksiyonlar yönünden akülü tekerlekli sandalye kullanıp kullanamayacağı hususunun ayrıca belirtildiği psikiyatri uzman hekiminin de yer aldığı sağlık kurullarınca düzenlenen sağlık kurulu raporuyla belgelendirilmesi şartıyla akülü tekerlekli sandalye kurumca bedelleri karşılanır. üç. Trafik tescili zorunlu olan ve kullanımı için B sınıfı engelli sürücü belgesi gerektiren motorlu malul arabalarının kurumca bedelleri karşılanmaz. Ayrıca sağlık uygulama tebligatının yürürlük tarihinden önce kurumca temin edilmiş motorlu malul arabalarının bakım ve onarım işlemleri SUT hükümleri doğrultusunda yürütülür. dört. İlgili firma tarafından en az iki yıl garanti, on yıl yedek parça bulunurluk garantisi ve teknik destek taahhütnamesi verilmiş olmalıdır.
beş. on altı yaşın üzeri hastalara temin edilmesi halinde bedeli kurumca karşılanır. Ayrıca on bir on altı yaş arası hastalarda ev, okul gibi kapalı alanlarda kullanım için yukarıdaki kriterleri Sağlık Kurulu raporu ile belgelendirmeleri halinde bir defaya mahsus olmak üzere pediatrik akülü tekerlekli sandalye bedeli standart akülü tekerlekli sandalye bedeli üzerinden kurumca karşılanır. Sosyal güvencesi olan vatandaşların manuel tekerlekli sandalye, aktif tekerlekli sandalye, hafif manuel sandalye, çocuk tekerlekli sandalyesi, bası yarası önleyici havalı minder, S G K geri ödemesi almaları için gerekli belgeler ve bu ürünlere yapılan S G K geri ödemeleri aşağıda yazıldığı gibidir. S G K geri ödemesi için gerekli belgeler nelerdir? bir. Sağlık Kurulu raporunuzun olması, var olan raporda ihtiyacınız olan ya da almayı düşündüğünüz ürün her neyse hafif manuel sandalye, aktif tekerlekli sandalye ve benzerleri gibi kullanması uygundur ibaresinin yazılı olması gerekir. iki. Rapor aldıktan sonra bir de heyet doktorlarına reçete yazdırmalısınız. üç. Bağlı bulunduğunuz ildeki S G K müdürlüğüne rapor, reçete ve kimlik kartınızla müracaat edip sorumlu kurum memuruna reçetenizi kaşeletmek zorundasınız. dört. Son adım olarak U B B kaydı olan herhangi bir medikal ürün satışı yapan firmaya giderek reçetenizde yazan ürünü satın alıyorsunuz. Ürünü satın aldığınız U B B kayıtlı medikal firması size ilgili ürünün faturasını keserek gerekli dosyaları size tekrardan S G K İl Müdürlüğü'ne iletmeniz için veriyor. Size gerekli dosyaları S G K'ya verdikten ortalama yirmi otuz gün sonra S G K geri ödeme tutarını ürünü satın aldığınız medikal firmaya yapıyor. Medikal firma ise size ödeme yapıyor. Ayrıca bir dipnot da vermek istiyorum. Bu geri ödemeler önceden direkt S G K'dan alınıyordu. Şimdi ise S G K ödemeyi medikal firmalara, medikal firmalar ise vatandaşa yapıyor. Önemli bir dipnot daha vermek istiyorum. Medikal ürün S G K geri ödemesine dair alınacak raporlar ya eğitim ve araştırma hastanelerinden ya da üniversite hastanelerinden alınmalıdır. Devlet hastanelerinden rapor alınamıyor. Ayrıca U B B nedir bunu da açıklayalım. Açılımı Ulusal Bilgi Bankası olan U B B, ilaç ve tıbbi cihazların ihale, teklif, sipariş, nakliye, satın alma, stok, hastaya ödeme, fatura ve ödeme gibi ticaretin tüm süreçlerinin konuyla ilgili her kişi ve kurum tarafından Elektronik ortamda yürütülebilmesini sağlayan Hacettepe Üniversitesi Hastaneleri tarafından Maliye Bakanlığı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı adına yürütülen ortak projenin adıdır. Şimdi hangi sandalyeler için S G K ne kadar geri ödeme yapıyor, bunu inceleyelim.